Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine harika bir gün. Arkadaşlar FIFA'nın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öbürleri normal maç ama bu FIFA'nın gerçek bir bölümü. Ben benim takımım arkadaşlar bu. Söylemiştim hatta dört yıldızlı Galatasaray. Ve rakibim, rakibimiz de İngiltere'den seçiyor seçiyor. Seçiyor, daha hala seçiyor, daha hala seçiyor, daha hala seçiyor, hala seçiyor, hala seçemedi. Üh, bu ne biçim? Ve rakibimiz aha belirlenmek üzere galiba. Aha belirlendi. Aa, buymuş rakip. Formaları buymuş. Arkadaşlar benim takım her zamanki bakın arkadaşlar benim takım. Karşıda işte onun ta takımı var. Yani bilmiyorum yani anlatabildim mi? Arkadaşlar inşallah maçı kazanırız diyeyim. Ne diyeyim? Hadi bismillah. İnşallah kazanırız arkadaşlar. İlk bölümden de yenilmeyelim lütfen.
The last lap in the season-long race for the trophy.
Galatasaray ile bu takım. Allah'ın takımı.
Millions of viewers from around the world are tuning in for the biggest final in club football, the Champions League final.
Benim eski takımda bunlar beni beş sıfır yenmiş. Arkadaşlar bunlar eski takımında bunlar beni beş sıfır yenmişti.
A warm welcome from me, Derek Ray, joined here in the commentary box as always by the former Arsenal and England defender Lee Dixon. And with the atmosphere building to fever pitch, we're just minutes away from kick-off tonight.
Hadi be. Göremiyorum ki doğru düzgün.
It's Galatasaray, and they take on Norwich City.
Işıktan. Oğlum adamlar çok iyi oynuyor.
Absolute pleasure, Derek, to be here. Very, very... Can he give them the lead?
Gol yeme. Helal la. Bizim kalede Muslera var koçum.
Right at the keeper, no real difficulty for him.
Biz kolay kolay gol yer miyiz? Aha.
No, decent position from the goalkeeper.
Diange'de ah.
Poor shot, to be honest with you.
Ah, ah be Diange.
Effective pressure to regain possession.
Basın beyler. Helal. Oğlum.
This looks promising.
Beyler almamız lazım beyler hadi. Oy.
Just lacking accuracy.
Oo, çok iyi şut çekti bu, bu arada.
Yeah, narrowly wide, Derek. Decent effort.
Beyler ön atmamız lazım. Geri çok sıkıntılı.
Here's how it looks for Galatasaray.
Geri çok sıkıntılı. Allah.
An element of caution about the side.
Dalın beyler dalın.
Yeah, four five one, Derek. The five players behind the lone striker will need to support him.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
But real chance.
Gol yiyeceğiz artık, yapmayın.
Could be open perhaps.
Oho, at pası. Güzel. Artık ileri gideriz diye düşünüyorum.
And this is it. The final of the UEFA Champions League.
Tamam. Oo, sen atana kadar akşam oldu.
It's where everyone wants to be. Only two sides can accomplish that feat.
Kim boştu oğlum?
And Lee, it's going to be fascinating to see what happens tonight.
Güzel.
Well, it is. It's a big part, Derek, after the game.
Ortaya doğru. Ah be, önüne geçti Diange'nin.
But as players, it's very difficult to try and stay in the moment and not get carried away.
Diange'nin önüne geçti. Allah. Hadi be, kapıyorduk.
And that's the job of the senior players in the dressing room, but also the coach.
Beyler kapın artık.
Look around your team, see the calm ones, have a word with them, get to pass the message on.
Helal. Hadi be, kapıyorduk. Helal. Vurun kafayı.
Can they convert?
Ne oldu?
Invitation attached, but he couldn't avail himself of the opportunity.
Ha, bir şey olmamış.
Well, just look at him.
Faul sandım.
He thinks it's in.
Orada bir tane bir ayağına mı bastı, ne oldu? Oğlum ne yapıyorsun?
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Basın ilk videodan da ilk birinci bölümden de yenilmeyelim ya.
Lee, what are you expecting from him? He's on the ball all the time. His ability on the ball is absolutely phenomenal. He doesn't pass the ball away, he lends it to his teammates because he wants it back.
Hocam ne faul ya?
Very difficult to get the ball off him.
Aynısını bize yapsalar faul olmayacak ya. Git Allah rızası için ya.
Illegal play, and it's a free kick.
Maçtan git ya.
Into the box it goes.
Vur kafayı. Oğlum adam nerede, sen neredesin ya?
It's got to be!
Artık golü yiyeceğiz beyler, ne yapıyorsunuz?
Worry the scoreboard operator. No, worth a try though.
Artık golü yiyeceksiniz ya.
But when he looks at the position he is in, he'll be disappointed he didn't hit the target.
Oğlum adamın koş koş. Helal. At oraya. Helal. Bak bu kadar.
Sofiane Feghouli.
Helal. Hadi be ya. İlk videondan da yenilmeyelim balığım ya.
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Oğlum top nerede? Eh. Ya oğlum bir kapamadınız, al. Ya hocam!
Oh, he's given it!
Penaltı mı?
And an opportunity now for them to jump in front. That could well be his final warning.
Ya hakem sen deli misin?
He's got to try.
Senin saçlarını keserim, kel kafa kalırsın.
Well, he has, yeah, but it's quite easy for the referees to throw yellow cards around willy-nilly, but not on this occasion.
Ne yaptın ya? Ya. Oğlum ya bir git. Bir git ya, bir git ya.
As you like.
Ya hakem senin ben kafanı ya.
The spot.
Şu adam gibi kel yapacağım kafanı ya. Hakem bizim onları destekledi ya. Hadi ya, seni beni bekleyeceğiz.
The best angle, he picked his spot, he's and the keeper's got
Ha tamam, yedik golü hadi. Tak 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 beni. Maç gidiyor ya maç.
to score.
Hay senin golüne de kafanı yemin ediyorum Allah Kur'an bin kere çarpsın seni. Ağzını dişlerine fırçala ilk önce sen bir.
The opening goal of the game then.
Kel kafalı pi. At oraya. Ya oğlum atacağın yere bak ya.
That's an important intervention.
Helal. Al onu. Helal. Bu kadar. Ya oğlum bir, sen, sizin gözünüzde bir sıkıntı mı var ya? Oğlum ilk golü yedik ama beleş yediler. Beleş yedik. Allah'ın hakemi. Her şey e, beleş, e, beleşçi faul veren hakem. Kel kafa yapacağım hakem. Hakem. Penaltı verdi. Ve şimdi ikinci golü yemeye az kaldı. Alamadınız ki bir türlü. Helal.
Great save following the close range effort. Look how close he gets to the goalkeeper.
Alamadınız ki bir türlü hadi.
It's a really, really good save in the end.
Kullan artık. Tamam oğlum. Sizin paslaşmanıza da biz böyle paslaşmadık ya.
You know what? He's going to be annoyed with himself given the position he was in, Lee.
Biz böyle paslaşamıyoruz ya.
Well, yeah, he worked it really well, didn't he?
Al şu köşeye.
He's Got in a position to score and not really took advantage of that.
Ya oğlum öne at diyen mi oldu? Haydi senin o ayağını, belini, çubuk kraker gibi vücudunu diğer tarafa at.
With it. Yigit Durmaz now.
Güzel. Gel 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 gel. Gir oyna. Helal. Uzaklarda pek göre göremiyor musunuz? Ama senin gibi kaplumbağa adamın bütün her şeyi bozan sensin. Adı neymiş o? İnan. Senin ben kafana...
Into the advanced position.
Futbolcu futbolcu der. Kaplumbağasın sen ya.
Accurate ball width onto the near post.
Seni futbola aldığımız güne lanet olsun. Koş artık sen de. Oha ya.
Keep it.
Aynısını biz yapsak kırmızı kartı vereceğim ya. Bir git ya.
Oh, a nice looking pass.
Adamlar goril gibi dalıyor.
To keeping himself onside, but Well, and that's his job, the linesman.
Evet offside. Onu da vermeseydin senin...
Give those tight offside decisions, get them right.
Oğlum o ne ya? Muslera delit, delirtme beni bu gece gece.
Durmaz.
Gece gece beni delirtme.
Feghouli.
Oğlum ne yapıyorsun? O ne biçim kontrol? Hayatımda gördüğüm en kötü kontrol bu ya. Offside yok hocam.
Continue their push for the equaliser.
Hocam artık faul vereceğim mi?
Diagne.
Ayağımı e, götürdü.
What an important goal in the grand scheme of things. Well, if you saw determination and desire, they've got them here.
Oy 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 oy. Ne oldu? Ne oldu? Ağlayayım. Bir yaparsanız siz de biz de bir yaparız.
Well, he is yet to say they've come under a lot of pressure today, but it's a sucker punch.
Beş yıldızlı bebeler. Ama bunda hala dört yıldız gösteriyor.
They've got it the other end.
Diange attığı yerden bak, kaleci de önünde be.
Well, let's take another look at that goal, shall
İşte bu be. Helal la Diange. İşte bu kadar. Hadi beyler hadi hadi dönüyoruz.
we? Even Steven, one apiece in this match.
Dönüyoruz. bir sıfırdan iki bire çeviriyoruz hadi. Al onu.
And he's got to keep the ball a bit better than that.
Helal. Tamam. Tamam. At ona. Helal. Ya oğlum biraz doğru düzgün at lan. Delirtme beni.
That is how to apply the
Öyle pasa öyle at mı dedik? Öyle bir tuşa mı bastım ben?
play now.
X'e bastım yani pas.
Tom Trybull.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum bassana, ne izliyorsun? Film izliyorsun. Patlamış mısır getireyim mi sana?
Ball moving.
Tamam güzel, bizde top.
And that was a very fine read.
Helal. Ay atacağım pasa helal. Oğlum hadi Diange. Oha ya.
Make hay.
Öf ya. Woo!
Well, it's a really poor challenge.
Abarttın sen de he.
What's the referee going to do about it?
Ayağını kıracağım he. He bu ya.
Fence sufficiently sinister to warrant a yellow card.
Bu kadar ya. Ayağımın içine ettiler ya.
Agree with that one, Derek. He's got to be careful now.
Yani.
Oğlum pas attığını ben nereden bileyim ya? Ben nereden bileyim, Allah rızası için bir git ya. Şu şansa bak ya, niye pas attın ya? Ben şu tuşuna basıyorum, sen pas atıyorsun ya. Herhalde pas, pas tuşuna bastım, şu tuşuna basar ya Allah. At ona. At ona. At ona. Ya atacağım pas ata seni de helal. Ya Diange ne yapıyorsun? Ne izliyorsun? Topa gelsene ya. Top nerede? Oğlum! Benim oyuncularım nerede?
Emiliano Buendia.
Sen niye geliyorsun? Tamam güzel, helal. At ona. Helal. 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 Ya Diange senin ben kafanı daha hala bekliyor ya. Senin o uzun boynunu bir, bir, bir doksan mı nedir? Onu iyice düşürüyorum ya. Onu bir altmış sekize düşürüyorum ya.
Oh, nice ball.
Oğlum ne yapıyorum bu? Oyuncularım nerede benim ya? Delireceğim ya artık. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Çay kahve getireyim mi size ya? Yo Soyunma odasına mı gittiniz acaba ya? Tam kırk beşinci dakika bir bir. Full ileri. Full ileri Muslera'cığım. Var. Geride başka çaremiz var kaldı. Oy. Of! Of ya! Beyler basın artık, ne yapıyorsunuz ya? At oraya. Ee, aferin size. Maçın içine ettiniz, helal olsun. Top da görünmüyor ki oğlum top.
This has been a thoroughly riveting
Şöyle yapsam topu görüyor musunuz ki? Vallahi bilmem ya. Of. Ya ben hakeme de seni de. İyi çıktı rakip. Topu görüyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum. Şimdi topu görüyor musunuz? O da bilmiyorum. Hadi böyle basın ya. Allah rızası için basın ya. Helal ama faul. Kime? Bize tabii ki, evet.
As a result, a free kick forthcoming.
Onlar ayağımıza... Ya Diange sen orada ne yapıyorsun rakibin arasında? Allah rızası için ha, e, ha, hakim sana e, hapishane mi yaptı ya? Of! Oğlum ne yapıyorsunuz? Helal. Muslera oyna. Muslera dikili. Helal. Bak gördün mü taktiği? Siz de izleyin Allah rızası için o taktiği de hepiniz e, forvette boz. Forvet, forvette konuşamıyorum. Sinirden konuşamıyorum. O helal lan Muslera. Kendi kaleninden kurtaracaksın diye korktum. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Nereye atıyorsun? <laughs> Kafanı. <laughs> Emegara çok koydu vuruyor Emegara. Taca gitti top. <laughs> İkinci kornerimiz senin ben kap. Top havalanmıştı. Biz de ileri vurmuştuk tabii o kadar.
Nothing.
Oğlum bassanıza ne izliyorsunuz? Aptal. Sizin gibi takımı. Hadi bir alın artık şu topu ayağından. Oğlum ya, ya oğlum. Helal. Dik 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 dik. O, hocam.
Buendia.
Helal. Hadi lan koş artık ya.
And on the ball, Trybull.
Koş artık ya, ne yapıyorsunuz? Ya sol kanatta oradaki adamı unuttu. Gitti orta sahaya. Şimdi de yeniliyoruz. Allah'ım helal olsun size. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Oğlum benim oyuncularım nerede? Allah rızası için sormak istiyorum ya.
Right out of the top drawer.
Allah'ım ya.
Believe he's kept that out of the net.
Git ya git.
Absolutely
Allah aşkına ya. Vur ileri. Helal la.
Just unable to take advantage of that developing situation.
Vur, pas at, pas, pas. Ya oğlum sana attığıma pişman oldum ya.
See, Derek, they're creating plenty of chances, unable to make it count.
Oğlum nereye kayıyorsun lan mısın oğlum? Adama kayacağını nereye kaydın ya?
Haven't been clinical enough. Surely, though, Beautifully disguised ball.
Adam sizle dalga geçiyor resmen. Helal. Ya, ne faulü?
Foul it most certainly was. Free kick given.
Adam önüne geçti. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Adam bildiğim önüne geçti. Önüne önüne delirtmeyin beni. Oğlum adam bildiğim önüne geçti. Lan zenci de benim oyunumun cama gel. Pardon arkadaşlar, küfür ettim bilmiyorum. Ya senin gibi hakemin içine ben. Of. Oğlum adamın önüne geçmişim. Aynısını ben e, aynısı ondan yapsan yok, sıkıntı yok. Allah'ım yarabbim senin gibi hakemin iyice abarttın sen de. Sen gel buraya. Of.
And
Lan ne yapıyorsunuz siz, anlamıyorum ben ya. Abi de ben anlayamıyorum ya. Oğlum adama dalsana, ne yapıyorsun orada ya?
surely! Well, it might go again for them.
Helal. Bir çalımını ata... Ay ben senin gibi atacağın çalıma da seni de... Aferin, ikinci golü de yiyorduk sizin gibi defans yüzünden. Muslera'ya aferin diyorum. Helal la diyen. Sana aferin diyenin.
Sofiane Feghouli.
Hadi güzel. Ya.
He's given it away.
Aferin ya size. Adamı orada boş bırakıp mülk, mülk bir şey yaptınız ya. Helal la, adam voleybol oynamaya gelmiş. O adam voleybol oynamaya mı geldi? Kalecilik yapmaya mı geldi? Uy!
But it's come down to the final twenty minutes here.
Ya abi bir git ya. Senin gibi kamerada bir açık durum ya. Oğlum adam bildim o da pasajı, hadi ya bir gelin ya artık ya. Oo gibi oyuncunuzu yemin ediyorum ya. Ya oğlum bassın bas bas.
Well, that's a vital an opportunity here.
Hadi yan geç kır abi, gözünü seveyim büyük gir. Ada bak abi, ada, adamın adı büyük ya. Şuna bak, ikinci golü da Muslera örümcek misin ya? Muslera sen örümcek misin ya? Örümcek misin sen ya?
And he's fired over the corner.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Lan Muslera da önüne geleni atlıyorlar.
Danger.
Oo senin gibi iki, saat, iki kere korner duruyoruz. Helal la, helal la.
For the keeper.
Helal. Ya artık başlayacağım seni koy.
Comes.
Helal la, o kafana sağlık senin. Be, o sınavlardan yüz alıyorduk o kafayla. Hı. Ya oğlum ne yapıyorsun? Adam kafa topu iki oynamaya gelmişler ya. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya siz harbiden malsınız ya.
And on the ball, Trybull.
Sizin gibi takıma aldığıma pişman oldum.
The moment.
Oo, vur la ileri vur. La, oraya değil ileri vuracak. Taş attın ya.
Much fuss.
Believe that the woodwork saved the goalkeeper on that occasion.
Oğlum. Of. Ya oğlum bassana bas bas, ne izliyorsun ya? Bas.
Moving forward effectively.
Daha yeni mi koyuyor?
It's got to be!
Muslera daha yeni mi fark ediyorsun atlayamayacağını? Ay kornerine adamlar bin tane korner kullanıyor ya. Biz bir tane bile korner kullanıyoruz. Valla gol yiyeceğiz artık ya şu korner yüzünden. Ya kornermiş ya. Şuna bak, sanki adamların sayısı yirmi, bizim adamların sayısı on ya. Bu ne?
Marco Stiepermann.
Her tarafta onun adamı var. Beyler ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Vur ileri. Aaaa! Delirtme beni.
And the danger.
İleri vur diyorum, taç atıyor lan, yeter ya. Ya şunu yapıyorum abi ya. Adam nereye vuruyor ya?
Turning inside, where's he going to go? Aaron.
Aferin. Adam ikinci şutunu hazır. Hayırlı uğurlu olsun. Aa!
Post getting in the way there.
Of, hay sizin gibi atacağınız şuta da taca da yemin ediyorum kornere de. Kullan artık LeBron James ya.
Options in the centre.
Oğlum. Adam iki tane adamla paslaşıyor, biz bir şey yapamadık ya, yemin ediyorum diye çıldıracağım. Helal Muslera dikileri Muslera git dik dik dik. İ- İlerideki ne yapıyorsun artık? Ugh! Kafana da adamın kafası senin senin beş katıdır inşallah. Helal olsun, helal olsun, adam eğleniyor sizle. Oh gol zannettim. Kim iş görüyoruz?
But it's wide. Well, no real direction, but the power was there.
Donkey mu? Donk girdi oyuna, anlamadım.
Just gone past the post.
Breaky. Race my. Şu köşe oynadım. Köşeye oynadım, sen orta oynuyorsun ya. Allah Allah.
Mariano with it.
Lan oğlum ne yapıyorsun? Heh.
One minute remaining.
Helal. Oy ben senin oynayacağın topa da seni de... Heh faulmuş. Hemen şöyle bir ileri oynayalım. Atacağım topa da seni de yemin ediyorum Allah Kur'an bin kere çarpsın. Bir şans geldi onu da kaybettin. Adam boşluğa gidiyor. Siz gibi oyuncu. Adam gitti gol attı. Ortaya açacak şimdi ya. Helal la. Oo, adam uzatmalara gitti, uzatmalar. Bu, bu iki saat daha önce sonra. İlk bölüme baksana abi, ilk bölüm berbatlığına bak ya. Şu adama yeniliyoruz ya. Şu an adamdan nefret ediyorum ya. Eski takımını da yendi, bu takımını da yenecek ya. Şuna bak.
Might set in. A straight
Ya senin deneyeceğin topa da... Arkadaş o da niye röveşata çekersin ya? Böyle bir şey olamaz ya. Allah Allah.
Well, the shot from that position left a bit to be desired. Just got to hit the target.
Bu kim lan?
Let the power down a little bit.
Özbekistan ülke. Hadi Muslera'cığım bir şey göster bize. Hadi bir yol göster. Geliyor hadi geliyor, top geliyor. Edeceğim kontrole de al, alacağım takımı da helal. Tamam şöyle gidelim ya. Oh be. Adamın yanında ben ben Bird gibi duruyorsam, panda gibi duruyorsam. Allah'ım onu kim oyuna aldı ya? Oğlum oyunu oyuna alanın ya. Atacağım pasa da ya. Of ya. Adamlar beleşe kazanıyor ya. Böyle takımın ya. Şuna bak abi ya.
And options in the centre.
Helal la, ayağına sağlık. Sen, iyi ki boyun uzun senin. Ayağı da kalır, sevdim onu. Ama sen her şeyi bozuyorsun ya. Hem pasta kötüsün hem de her şeyde kötüsün sen.
Promising sequence.
Helal. Helal kendi kalene at. Oğlum ne yapıyorsun mal mısın sen ya? Adam gitti kendi kalene sürüyor topu ya. Vursana ileri ya. Ya arkadaş bir şey yap artık.
Got possession.
Arkadaşlar orta sahadan serbest bu serbest diyormuşum. Serbest vuruş kazanmışız. Onu da az kalsın gol atıyordum. Allah. Kullansana oğlum. Kullan. Hele şükür kullandım Mevlam James.
McLean.
İki saatten önce kullandı dostum.
Tom Trybull.
Bizim gibi oyuncunun ya oğlum ne izliyorsunuz da kay lan ayağına. Helal lan. İşte bu ya. Bu kadar.
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Bir de bambaşka bir şey yapıyorsunuz ya. Oğlum. Helal lan.
A foul, an advantage.
Hakem. Ama devam ediyor hakem. Ama devam ediyor hakem. Bir faul olmaması lazım hakem.
And the cross is very the chance now with the corner.
Helal lan. <laughs> Helal lan size. Helal lan. Böyle öyle yine ileri vuracaksın. İki numaralı. İki numaralı öne vuracaksın.
So the corner flag is up.
Helal. Ya oğlum.
Not that convincing defensively.
Oraya demedim oğlum. Daha fazla öne. Daha fazla öne.
Careless defensively.
Daha fazla öne. Geri gelmez kayıyoruz beyler. Ah.
He's managed to lose his marker.
Kay oğlum kay.
Wonderful chance.
Helal la hadi.
Goalkeeping of the very highest order.
Hadi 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 hadi.
Oh, it was a great stop as well.
Vur lan ileri.
Sağım gelen, solum
Great stop. Great.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum?
gelen.
Adam gitti topu sürüyor ya. Ya oğlum aferin size. Helal helal helal. Oh helal helal helal. Maç bitti oğlum.
And the first period of extra time
Hadi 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 hadi. Ya Allah'ım senin maçına da seni de ya. Senin gibi oynayacağım maça da seni de. Ya of. Hep bunlar başlıyor ya. Bir önceki yarıda da onlar başladı.
now having to play through the pain barrier.
Basın oğlum bilin basın basın basın. Oo siz basacağınızda topu alacağız biz. Kay lan ayağına yetişmiyorsa oğlum. Adam nereden orta? Uuu!
Lost, intercepted.
Kendi kalene attığını düşünsene. Hayat şaşırtır hep zaten.
And on the ball,
Be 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 be. Abi çekil ya. Hoca. Önüme geçti izin vermiyor ya.
McLean.
Ayağıma kelime taktı ya. Çanakkale Savaşı veriyorum burada ya. Offside hoca. Hocam offside. Hocanın umurunda değil. Hoca orada telefona bakıyor abi. Böyle bir şey olamaz ya.
And they'll get ready for the throw-in.
<laughs> Ya <laughs> ağlayacağım resmen. Oğlum dibindeki topa ileri vuracağına niye taç atıyorsun ya? <laughs> Manyak mısın ya? Ne yapıyorsun? Cinnet geçireceğim. Ay rahatsızım. Ay faul ver artık. Hakem sen De Bruyne misin lan? Ne yapıyorsun LeBron? Vallahi şimdi John Cena gibi üzerine attı. Muslera böyle izleyeceğini bir ileri vursam mı diyorum? Vur ileri. Muslera senin o ayağını. Helal. Sana helal diyenin ben senin kafanı hümeni.
This looks promising.
Dine aykırı uğradın. Oğlum ne yapıyorsun? Aferin ya, aferin. Ya aferin size ya. Vallahi yarabbi size bir şey yaramadın. Hadi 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 devam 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 ama bu hadi hadi. Böyle oyunu açanın da yemin ediyorum Muslera git ayağına kay, sana ne izliyorsun ya, şuna bak, penguen gibi izliyorsun adamı ya. Tövbe tövbe. Bu oyunu kırayım ben ya. Hep onları başlatıyorsun yarılarda. Şu olana bak. Evet. Oha. Aha. Sağa çık artık. Şut. O kadar kale var. Stadyum kalesi. Sen gidiyorsun kalecinin ortasını bul. Oğlum yüz yirminci dakika ne yapıyorsunuz? Ne oluyor lan? Oyuna bir şey oldu. Atacağım pasa da seni de oğlum. Hadi bas artık. Helal. Vur. Hakem senin o külüstür beynini yemin ediyor. İlk maçtan da da yenildiniz ya. Allah sizin belanızı versin. Evet arkadaşlar, iyi bölüm, birinci bölümden de yenildik. Ay böyle şansın içine. Of of of, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.